Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenci toplulukları yeni üyeleriyle tanışmaya devam ederken Dijital Oyunlar ve E-spor Topluluğu da üyeleriyle İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde bir araya geldi.
Yeni döneme hızlı bir giriş yapan Dijital Oyunlar ve E-spor Topluluğu bir tanışma toplantısı gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen toplantıda yeni dönemde yapılacak olan etkinlikler hakkında bilgi verildi.
Tanışma toplantısına katılım sağlayan topluluk üyeleri gerçekleşen toplantı hakkındaki duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Toplantı gayet güzel geçti. Yeni üyelerimizle tanıştık. O yüzden çok mutlu olduk. Heyecanlı bir şekilde yeni döneme başlıyoruz. Etkinliklerimiz şimdiden hazır.
Topluluğun gelişmesi için de etkinliklerimize, topluluğumuz içerisindeki arkadaşlarımızla etkileşimimizi arttırmayı düşünüyoruz. Bu sayede hani topluluğun daha gelişip daha güzel yerlere ve daha büyük turnuvalar, daha büyük etkinlikler düzenleyebileceğimizi biliyorum.
Bugünkü topluluk güzeldi. İyi şeyler öğrendim. Hani aktiviteler hakkında, ilerideki etkinlikler hakkında bilgi edindim. Ben de ileride umarım çoğunda rol oynarım.
Bugün topluluğumuzun oturumunu gerçekleştirdik. Ben yayın takımındayım. Valorant yayınları yapıyorum. Phasmophobia oynuyorum.
E-spor topluluğumuz için çok heyecanlıyım öncelikle. Topluluğa bu sene katıldım, normalde 1,5 senelik bir topluluk olmasına rağmen. Güzel işler başaracağımıza, Valorant'ın güzel turnuvalar düzenleyeceğimize, güzel bir takım kuracağımıza inanıyorum.
Toplantı hakkında iyi hissediyorum. Katılım belki bir sonrakinde daha çok olacak. Yani yeni geldikleri için hemen ısınamamış olabilirler okula yeni gelen arkadaşlarımız.
Dijital Oyunlar ve E-spor Topluluğu gelecekteki etkinliklerinde üyeleriyle buluşmaya devam edecek.